Merhaba sevgili seyirciler. Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugünkü programımızda ilişkimizde doğru kişiyi nasıl seçeriz konusunu ele alacağız. Programa başlamadan önce konuklarımıza hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Yıllar önce kafede oturuyordum. İki genç kadın oturdular ve birisi diğerine derdini anlatmaya başladı. Benim erkek arkadaşım var ya, dedi. Onda tamamen hayal kırıklığına uğradım. Hiç beklediğim gibi biri çıkmadı. O da benim son zamanlarda mutlu olmadığımı görüyor. Ve sonunda yanındaki arkadaşı, ben senin yerinde olsam hemen onu terk ederdim dedi.
İnsan erkek arkadaşını kolay kolay bırakmaz. Ama benzer bir duruma düşmemek için ne yapmalı? Doğru erkek arkadaşı nasıl bulunabilir?
İnsanlar yaratılış olarak karşı cinse ilgili duyarlar. İnsan ruhu, bedeni ve canı vardır. Ruh insanın zihni, bilinci ve iradesidir. İnsanın canı ise duyguları ve nevi ilgili alanlarıdır.
İnsanın bedeni ise görünen kısımdır. İnsanın bedeninde ruhu ve canı da buluyoruz. Bunun anlamı insanın bedeni, aklı, zihni ve duygularını buluştuğu yerdir. Bazı kişilerde ve insan ilişkilerinde zihin ön plana çıkıyor. Bazılarında duygular veya beden ön plana çıkıyor. Sonuçta farklı tipte insanlar var.
İnsan ayrıca topluma ait bireydir. Toplumun belirlediği kurallar vardır ve sağduyulu olmak çok önemlidir. Böyle bir ortamda ilişkimizdeki doğru kişiyi bulmak nasıl mümkün olur? Bir ilişkide doğru kişi kimdir?
Birinci özellik samimice ilgilenen. Bir erkek birinden hoşlanıyorsa ve etkileniyorsa arar, sorar, ilgilenir, merak eder. Ama yanlış adamlar doğru adam rolünü bürünüyor. Kadın etkilemek adına, elde etmek adına ne yapıyorlar? Rol yapıyorlar.
İlişkide istikrarlı olması gerekiyor. Nedir istikrarlı sorusunun cevabı? Düzenlik içinde sorup gitmek ve kararlılıktır.
Rol yapan en iyi aktör bile kendi kişisel özelliklerini yok sayamaz ve bir yerde patlak verir. Dolayısıyla karşınızdaki kişi istikrarlı değilse ve yaptıklarında dengesizlik ve arada kalmışlık varsa işte o zaman çözersiniz durumu.
Doğruyu ve yanlışı bu sayede anlayabilirsiniz. Seni arıyor mu? Soruyor mu? Anlıyor mu? Sen aramadan mı yapıyor bunu?
Evet, bazen yapıyor, bazen arıyor. Demek ki buraya kadar okey. Ama bir gün arıyor ve sonra birkaç gün aramıyor mu?
Demek ki istikrar yok, demek ki doğru erkek değildir. Doğru erkek arama konusunda ara vermez. İstikrarlı olur çünkü özler.
İkinci özellik emek vermesi. Sevgili hanımlar, emek harcamadan elde edilen her şey değersizdir. Değerli olmak istiyorsanız, vazgeçilmez olmak istiyorsanız karşınızdakine emek harcatmalısınız.
Tabii hazıra konmasına izin vermeyin. Tabii ki kadın da emek harcamalıdır. Tabii ki tek taraflı emek harcamak olmaz, değil mi? Erkeğin emek harcamasına izin verin. Yönlendirin.
Mesela bırakın sizi o arasın. Her dakika onu arama, her dakika ona mesaj atma. Bırak mutlu etmek için bir şeyler düşünsün, emek harcasın. Doğru erkek ona verilen bu şansı iyi kullanır.
Yanlış erkek ise verilen bu şansı iyi kullanmayabilir ve bocalar. Üçüncü özellik ise tanımaya çalışması. Birine ilgi duyuyorsanız, beğenirseniz ve hoşlanıyorsanız doğal olarak o kişiyi merak edersiniz. Bundan dolayı onunla ilgili her türlü detayı öğrenmek istersiniz.
En sevdiği renk, sevdiği yemekler, benzer şekilde en sevdiği şarkı. Ama biri hiç merak etmem diyorsa demek ki bu ilişki onun ilgisini çekmiyor. Doğru kişi size merak eder. Sizi tanımaya yönelik soruları sorar.
Ama tipik avcı erkek soruları kastetmiyorum. Yani kiminle yaşıyorsun ve evin müsait mi gibi doğru sorular. En sevdiğin film, en sevdiğin yazar vesaire. En sevdiğin meyve, en mutlu olduğun yer, en huzurlu olduğun yer.
Dördüncü özellik ise ince düşünmesi. Yani kadınlar önce. Önce kadınlar geçecek. Önce kadınlar oturacak. Önce kadın rahat edecek. Önce kadın mutlu olacak.
Doğru erkek bunu bilmesi gerekiyor. Bir sürü ince düşünce örnekleri vardı.
Evet ve kaba olmaktan korkar. Beşinci özellik paylaşımından, samimiyetinden anlarız. Hayatıyla ilgili ayrıntıları seninle paylaşıyorsa, yani hayatının özelliğini seninle paylaşıyorsa demek ki doğru erkektir.
Ama siz onun doğru veya yanlış erkek olduğunu anlamaya çalışırken size maddi sıkıntılar ile ilgili bir şey anlatması yanlıştır. Çünkü doğru erkek maddiyat ile ilgili sorunların ne zaman anlatacağını iyi bilir.
Yanlış anlamaya yol açacak konuları da iyi bilir. Genel olarak özelini paylaşıyorsa ve samimiyetini hissettiriyorsa doğru erkektir.
Altıncı özellik, köstek değil destek olması. İnsanlara köstek değil destek olan kişi doğru kişidir. Ama bu kişi bu iş sana göre değildir. Bu okul sana göre değildir.
Sen bunu yapamazsın diyorsa demek ki engel oluyor, değil mi? İnsanın verdiği tepkilerle size destekliyorsa, size motive ediyorsa doğru insandır.
Yedinci özellik, tek eşlilik. Doğru insan tek eşlidir. Çapkın değildir. İlgisini sadece tek kadın üzerinde toplar.
Ama çevreye karşı flörtöz tavrı, yani aynı anda birden fazla kişiyle flört eden erkekten uzak durmak lazım.
Evet, boş vaatlerde bulunmak, ciddi planlar yapmamak, çok fazla yalan söylemesi.
Verdiği sözleri tutmaması bize yanlış erkeği gösteriyor ve çapkın erkeklerden uzak duralım.
Evet, herkesin doğruluk bakışı farklı olabilir. Bizim için önemli olan kutsal kitaptaki Allah'ın mesajıdır. Allah Baba İsa için şöyle dedi. Matta 17. bölüm 5. ayette şöyle diyor. Petrus daha konuşurken parlak bir bulut onlara gölge saldı. Buluttan gelen bir ses, sevgili oğlum budur. Ondan hoşnutum, onu dinleyin dedi.
Tanrı tüm insanları seviyor, mutlu olmaları istiyor. Adam ve Havva günah işledikten sonra onların cennetten kovdu.
Ama mutlu olmaları için cennette oluşan aile kurumunun devam etmesini sağladı. Allah insanı mükemmelce kutsal ve mutlu bir biçimde yarattı. Yaratıcının elinden çıktığında güzel dünyanın yüzünde hiçbir çürük, lanetin gölgesi bile yoktu.
Aslında acı ve ölümü getiren Allah'ın yasasının, sevgi yasasının çiğnenmesidir. Fakat günahın sonucu olarak çekilen acıların arasında bile Allah'ın sevgisi ortaya çıkar. Kelamda Allah'ın yeryüzünü Adem ile Havva'nın itaatsizlikleri yüzünden lanetlendiği yazılır. Yaratılış 3. bölüm 17.
O çalıların ve dikenlerin büyümesini sağladı. İnsanın yaşamına deneme ve zorluklar girmesine izin verdi. Bu zorluklar onların iyiliği içindi.
Bunlar insanın günahın neden olduğu utancın ve yıkımın üstesinden gelmesine yardımcı oldu. Doğanın kendinde ümit ve teselli edici mesajlar var. Çalıların üzerinde çiçekler var ve dikenler güllerle kaplı.
Kelam konusunda uzmana aynı soruyu sorduk. Bakalım nasıl bir cevap vermiş.
İlişkimizde doğru kişiyi nasıl seçeriz? Allah kelamında bize nasıl yardım edeceğini yazıyor. Kim Rab'den korkarsa Rab ona seçeceği yolu gösterir. Mezmur 25, 12. ayet. Allah müstakbel eşinizi seçerken sizin de rol almanızı ister. Allah size uygun bir eş belirleyebilir. Ama sizin de bunun için emek vermenizi istiyor. Bundan dolayı hazıra siz emek vermeden gelin adayını ayağınıza göndermez. İshak ve Rebeka'nın öyküsünün bize bu konuda öğreteceği çok şey vardır. Allah İshak'ın Rebeka ile evlenmesini planlamıştı. Ama babası onu kilometrelerce öteden getirmesi için bir hizmetçi göndermeseydi bu gerçekleşmeyecekti. Bu hikayeden gördüğünüz gibi Allah da çalışıyor. Ama diğer tarafta insan da emek veriyor ve mutlu sona ulaşılıyor. Eş seçiminde kalbimizi Allah'ın rehberliğine daha duyarlı kılmamız gerekiyor. Değerli gençler, ilk önce erkekler kızlarla tanışması gerekiyor. Daha sonra sohbet ederek arkadaşlar edineceksiniz. Hayatınızın aşkını seçmek için karşı cinsteki arkadaşlarınıza iyi bakmanız gerekiyor. Tabii ki bu seçimi mutlu olmanız için yapıyorsunuz. Allah herkesin özgür iradesine saygı duyar ve sizi asla istemediğiniz biriyle evlenmeye mecbur etmez. Rebeka'nın Rabbin iradesine göre yaşama isteğini kabul edip etmemekte özgür olduğunu da görüyoruz. Çünkü o Allah'ı çok seviyordu ve daima ona danışıyordu. Düzenli olarak doğru eş seçimi yapması için dua ediyordu. Siz de bu konuda Allah'a dua edebilirsiniz. Eminim ki Rab iyi bir seçim yapmanıza yardım etmeye hazırdır.
Bu programdan size en fazla etkileyen nedir?
Allah bizim mutlu olmamızı istiyor. Onun yardımıyla yanlış insanlardan uzak duracağız.
Doğru kişi bulmak için Rab'be dua edelim.
Bugünkü programımızda ilişkide doğru kişiyi nasıl seçeceğimizden bahsettik. Allah herkesin mutlu ve huzurlu olmasını istiyor. Herkesi sonsuz bir sevgiyle seviyor. Biz de Rabbin yolunu seçersek o bize doğru kişiyi bulmamıza yardım edecektir. Hayatınızda hep doğru insanlar girsin. Takipte kalın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.